Boyunca yanımızdan ayrılmayan, bizden desteğini esirgemeyen, emek veren, çalışan tüm arkadaşlarımıza, Türkiye halklarına, kadınlara, gençlere buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu eşitsiz koşullarda sandığa giderek kendi iradelerinin kararlılıklarını sandığa yansıtan ve bu konuda da iradelerini ortaya çıkartan kadınlara, gençlere, işçilere ve emekçilere bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Elbette hem Türkiye siyaseti hem de parti çalış- çalışmalarımız açısından bir dönemi arkada bıraktık ve seçimler sonrası bizler de değerlendirme süreçlerimizi başlattık. Öncelikle Halkların Demokratik Kongresi, Demokratik Toplum Kongresi, Halkların Demokratik Partisi, Yeşil Sol Parti ve Demokratik Bölgeler Partisi eş sözcüleri ve eş başkanlarının ortak istişare toplantılarını gerçekleştirdik. Bunun ardından H D P bileşenleri, eş başkanları ve eş sözcüleri ile bir toplantı gerçekleştirdik ve bu toplantılarda seçim sonrası değerlendirme sürecinin hangi başlıklar ve yöntemlerle sürdürüleceği konusunda fikir alışverişinde bulunduk. Meclis grubumuz bugün ilk kapalı grup toplantısını gerçekleştirecek. Yine iki Haziran'da M Y K Merkez Yürütme Kurulumuz toplanacak ve ardından dört, beş, altı Haziran tarihlerinde de Kadın Meclisimiz, Parti Meclisimiz ve yine il eş başkanları toplantılarımız gerçekleşecek ve gerekli planlamaları çıkartacaktır. Genel merkez toplantıları tamamlandıktan sonra ise de halkımızla il ve ilçe örgütlerimizle birlikte toplantılar yapılacak ve süreç bütün yönleriyle tartışılacaktır. Tüm bu hazırlıkların temel iki amacı var. Birincisi, seçim dönemi öncesinde yaşanmış olan eksiklikler ve yetersizlikleri gidermek, bir eleştiri ve öz eleştiri mekanizmasını işleterek yanlışlarımızdan, hatalarımızdan dersler çıkartmak. İkincisi ise hiçbir gerekçe ve mazerete sığınmadan yapılan muhasebenin gereklerini yerine getirmek için kendimizi hem politikalar hem de örgütsel yapılar açısından yenilemek, yeni muhasebenin örgütsel sonuçlarını yaratmaktır. Seçim döneminde ileri tarihe attığımız büyük konferans kongre sürecimizin takvimi de böylelikle yeniden işlemeye başlamıştır. Yapacağımız bu tartışma ve değerlendirmelerle büyük konferans ve kongre sürecinin içeriğini şekillendireceğiz. Halkımız, üyelerimiz ve yerel örgütlerimizle birlikte büyük konferans ve kongre yolumuzu da elbette ki hep birlikte döşeyeceğiz. Bu toplantılar sürecini hızla tamamlayacağız. Yolumuz bellidir. Siyasal, örgütsel ve politik yenilenmeyi sağlamak için bu dönemin muhasebesini yapmak, sahici ve onarıcı bir eleştiri ve öz eleştirinin devresinden geçip siyasete taşıdığımız tüm güç ve iradelerle yeniden buluşmak, tazelenmiş bir bilinç ve yüksek bir moralle büyük kongreye doğru yürümektir. Bizler örgütsel muhasebe dönemini herhangi bir algı operasyonuna prim vermeden tamamlayacağız. Barış, demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelemizi bir adım dahi geri atmadan daha ileriye taşıyacağız. Bu itibarla siyasal, örgütsel ve düşünsel yeniden yapılan, yapılanmayı sağlamak üzere halklarımızla değerlendirmeler yapacağız. Tüm kararlaşmalarımızı da buradan çıkacağız. Eleştiri de öz eleştiri de kurumsal sorumluluk temelinde yapılacaktır. Bu yüzden bireysel kararlara ve bireysel inisiyatiflerle bu dönem karşılanamaz. Var olan yetersizlikler aşılamaz. Tüm partili arkadaşlara da, arkadaşlarımıza da çağrımız şudur. Bu dönemin karşılıklı muhasebesini yapmak için sahici ve onarıcı bir eleştiri ve öz eleştiri sürecinden geçip siyasete taşıdığımız tüm iradeyle yeniden buluşarak yüksek bir moralle büyük kongreye yürüyelim. Hedefimiz budur. Yeni sürecin öznesi olmak isteyen tüm partilerimizi, emektar arkadaşlarımızı eleştiri ve öz eleştiri ve yeniden yapılanma sürecine katkı sunmaya, katılmaya ve yeniden yapılanmaya çağırıyoruz. Bizler için yeni dönem başladı. Örgütlü bir muhasebe sürecini büyük konferans ve kongre ile tamamlayacağız. H D P halkların partisidir. Partimizi halkımız var etmiştir. Onun mücadelesiyle bugünlere gelmiştir. Partimiz ve bundan sonraki hedeflerimize de halkımızın gösterdiği istikamette devam edeceğiz. İl il, mahalle mahalle, köy köy hep birlikte bu süreci tamamlayacağız ve çok daha güçlü, çok daha kararlı bir şekilde bu süreçten çıkacağımıza da inancımız tamdır. Partimiz değişimin iradesinin öncüsüdür. Yeni dönemde de hem bu öncülük rolümüzü sürdüreceğiz hem de halklarımızın beklediği Türkiye siyasetini değiştireceğiz. Değerli basın emekçileri, açıklamamız bu kadar. Eğer varsa soru alacağım, yoksa basın toplantısını bitireceğim. Buyurun.
Selahattin Demirtaş aktif siyaseti bıraktığını açıkladı ve verdiği röportajda H D P yönetimine de eleştirilerde bulundu. Demirtaş, Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini ancak H D P'nin reddettiğini, gerekçesini bilmediğini söyledi. Kendisiyle iletişim konusunda da genel merkeze sitem etti. Oy kaybının sorumlusu olarak da H D P'yi işaret etti ve ideolojik sapma olduğunu söyledi H D P'de. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şunu söyleyeyim bu konuda ve e, benzer sorular varsa alayım, bir kere de cevap vereyim, yoksa e, ben...
Aynı değerlendirmede Hüdapar'la da bir e, el uzatılması gerektiği konusunda açıklamalar olmuştu Sayın Selahattin Demirtaş'ın. Bu konu değerlendirdiniz.
Tamam.
Ben şey diyeceğim, büyük kongreden bahsettiniz ya, bir tarihi belli mi yoksa?
Tamam. Son soru artık arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı adayı önerisinin herhangi bir gerekçe gösterilmeden reddedildiğini ifade etti Sayın Demirtaş bu konuyu.
Tamam. Ee, öncelikle Büyük Kongre tarihi bizim e, parti kurullarımızın e, halkla yapacağımız toplantıların ve bu tartışmaların sonucunda nihayetinde e, belirlenecektir. E, dolayısıyla halkımızın e, beklentileri ve talepleri doğrultusunda bu süreç ve tarih e, etkilenecektir ve olabildiğince kısa sürede bu, bu, bu süreçleri, bu tartışma e, zeminini e, tüketip e, daha aktif, daha kararlı bir şekilde mücadele hattını geliştirmek ve e, demokratik bir siyaseti örme yolunda e, ilerlemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Demirtaş'ın röportajı ve birkaç soru üst üste geldiği için ifade etmek isterim ki bu konuda bu konu ve bu konu üzerinden yapılan spekülatif, spekülatif söylemlere Demirtaş'ın kendisi aslında bir birçok konuda da gerekli cevapları verdi. Elbette ki kendisi önceki dönem eş genel başkanımız ve biz bu süreçte tartışmaları yürütürken de çalışmaları yürütürken de bütün parti kurullarımızla, Ee, yine siyaseten H D P içerisinde ve şu an cezaevinde olan tutuklu aktör arkadaşlarımızla biz bir tartışma süreci yürüttük. Ve yine aynı zamanda H D P bileş, bileşenleri ve ittifaklarıyla bir tartışma sürecini yürüttü ve bütün parti stratejisini ve seçim stratejisini yürütürken de bu kurullarda ve ilgililerle tartışmalar yürüterek bunları gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu konuda kendisinin Cumhurbaşkanlığı adaylığı kendisinin hukuki durumu nedeniyle ilgili kurullarımızda değerlendirilmedi ve kendisiyle bu konuda yapılan istişarelerde de kendisinin önerisi bir kadın Cumhurbaşkanı adayıyla yola devam edilmesi yönünde bir öne, Cumhurbaşkanı adayı önerisi vardı. Ve hatırlarsanız biz bu süreci örerken de Emek Özgürlük İttifakı ile yürüttüğümüz tartışmalarda, yine kendi bileşen yapılarımızda ve ilgili kurullarımızda yürüttüğümüz tartışmalarda şunu ifade ettik. Deprem süreciyle birlikte bizim için Türkiye siyasetinde yeni bir süreç başlamıştır ve biz dolayısıyla tartışmalarımızı bu temelde yeniden gözden geçirerek bir siyasi tavır ve tutum ortaya koyduk. Elbette ki kendisinin e, yürüttüğü e, bir H D P'li olarak bizlere yönelttiği eleştiriler ve kendisinin öz eleştiri durumu bizler açısından kıymetlidir. Biz bu konudaki ilgili görüş alışverişlerimiz ve tartışmalarımız hala devam ediyor. Bu konuda bir e, diyalog sorunumuz ve bir görüşme e, sıkıntımız yok. Bu konudaki her türlü eleştiri ve e, değerlendirme bizim açımızdan kıymetli ve biz bu konuda ilgili değerlendirmeleri e, yapmaya devam ediyoruz. Kaldı ki ben toplantının başında da ifade ettim. Biz bir bütün olarak parti e, halkımızın bizden beklendiği şekilde bir tartışma, bir eleştiri ve öz eleştiri sürecindeyiz ve en nihayetinde halkımızla birlikte neler yapacağımıza büyük kongre ve konferans, konferans sürecimizle birlikte hep birlikte karar vereceğiz. Kuşkusuz e, bu seçim sürecinde bu iktidar bir e, kimi tercihler yaptı, kimi suç odaklarıyla e, ittifaklar gerçekleştirdi. E, bu konudaki halkımızın takdiri ve niteliği ortadadır. Bizim iktidar kulvarlarında gezenlerle Yönelik tavrımız, tutumumuz bu konuda e, nettir. E, dolayısıyla e, iktidarın ittifaklarıyla e, yine bu konudaki işte e, kabarık suç örgütleriyle ilişki halinde olanlarla yönelik tavrımız e, değişmeyecektir. Bunların daha önce nasıldıysa bundan sonra da öyle de devam edecektir. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar.